İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra bir fon videosu yapmaya karar verdik ve bu haftanın en başarılı fonlarını seçmeye çalışacağız. Çünkü fırsat veren güzel fonlarımız var. Onları nasıl değerlendireceğimizi incelemeye çalışacağız. Açıklamalar kısmına e, BEKAPFON beşin son güncellenmiş haline ben ilave edeceğim. Oradan indirerek sizler de kullanabilirsiniz. En son güncellenmiş halidir bu program. E, fon getiri, fon bilgi ve R S I sayfaları şu anda güncellenmiş durumda. R S I değerlerini fon dünyasından temin ediyorum bildiğiniz gibi. Ve burada R S I değerleri belli olan fonlar listemize eklenmiş oluyor. Dünkü piyasa değerlendirmesi ışığında bu değerlendirmelerimizi yapmaya çalışacağız. Ana sayfamızı açtığımız zaman karşımıza hiçbir süzme yapmadığımız takdirde bütün fonlar sıralanmış oluyor puan listesine göre. Buradan da büyükten küçüğe diye sıralama yaptığınız zaman ya da küçükten büyüğe diye bütün fonları başarı sırasına göre görmeniz mümkün arkadaşlar. Şimdi e, biz ana sayfamızda sadece trend takibi yapıyoruz bildiğiniz gibi. Çünkü burada Tefas'ta işlem gören serbest fonlar hariç bütün fonların sıralamasını görmeniz mümkün. E, dolayısıyla bunları aynı kefede karşılaştırmamız çok doğru olmayacaktır. Ama genel başarı durumunu ve trendi görmek istiyorsanız bu ana sayfayı kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz gibi e, altın fonları ilk sırada yer alıyorlar. İçine bir tek T M G girmiş, İş, İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu. Onun dışındaki bütün fonlar altın fonları olarak listemizde yerini almışlar. Buradan trend takibini yaptıktan sonra dün değerlendirmesini yaptığımız piyasaya göre alım fırsatı veren fonlarımızı şöyle bir inceleyelim. İlk başta T L'yi seçiyoruz ve buradan yerli hisse senetlerini seçerek bütün yerli hisse senetlerine yatırım yapan fonlarımızı görmüş oluyoruz. Bu da aslında T L fonlarının ana sayfası olarak değerlendirilebilir. Buradan da genel itibariyle hangi e, endekslerin ön sırada yer aldığını görmüş oluyoruz. B H I dikkate almaz isek T I iki İş Portföy'ün hisse senedi yoğun fonu, hemen arkasından gene İş Bankası'na ait T A U yani BIST Banka Endeksi, arkasından da A D P'yi görüyoruz sıralamaya giren. Bankacılık ve hisse yoğun fonlar listemizin ilk sırasında yer alıyorlar. R S I değerlerine baktığımız zaman da hepsi yemyeşil bir renge bürünmüş durumda. Bu bize alım fırsatı verdiği anlamında taşıyor.
E, isterseniz şimdi değerlendirmelere geçelim ve önce hisse yoğun fonlara bakalım. Hisse yoğun fonlar bildiğiniz gibi bizim borsamızda ayrım yapmadan her türlü hisseye yatırım yapan fonları kastediyor arkadaşlar. Bunların içinde yatırım yapmak istediğiniz, yani bizim İstanbul borsasına yatırım yapmak istiyorsanız onların değerlendirmesini ve seçimini buradan yapabilirsiniz. B H devre dışı bırakırsak az önceki liste başında olan İş Portföy'ün hisse senedi yoğun fonu birinci sırada, ikinci sırada T E P Portföy'ün hisse senedi yoğun fonu geliyor. Q M West, Kare Portföy, Ak Portföy, İstanbul Portföy, Inveo Portföy ilk sıralarda yer alıyor arkadaşlar. Bunlar hisse senedi fonları. Kodlarına gelince T I iki, T Y H, E I D, K Y A, E, A K üç, A C C ve G A F fonları olarak değerlendirebiliriz. Bunlar e, genel bizim puanlama mantığımıza göre sıralanmış vaziyetteler. Ne şekilde puanlama yaptığımızı merak eden arkadaşlarımız e, kanalımızda bununla ilgili videolarımız mevcut. Biz her dönem e, bize yüksek kazanç sağlayan fonlara puan veriyoruz ve ona göre değerlendirmesini yapıyoruz. Bu ayki getirileri, hatta üç aylık getirileri eksi olmuş olsa bile şu anda oldukça cazip olarak gözüken bu fonların sıralamasını az önce verdim. Şimdi de direkt endekslere bakalım. Bankacılık endeksine yatırım yapan fonları değerlendirdiğimiz zaman Tefas'ta işlem gören üç tane banka endeksi var, serbest fonlar hariç. Bunların en başarılıları T A U ki listemizde zaten yerli hisse senetleri içinde ikinci sırada yer alıyordu. İş Portföy'ün BIST Banka Endeksi, ikinci sırada A D P, Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi ve T E P Portföy'ün BIST Banka Endeksi diye sıralanıyorlar. Bunlar e, endeksi kopyaladığı için görmüş olduğunuz gibi değerler de birbirine çok yakın, e, R S I değeri olarak da e, hemen hemen aynı seviyelerde. Bunları değerlendirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Eğer sıralamayı takip edeceksiniz, T A U, A D P ve Y Z H sırasıyla bunları değerlendirebilirsiniz. Hemen arkasından BIST otuza yatırım yapan fonlarımıza bakalım. Bunların en başarılıları hangisiymiş? Şu anda yatırım yapılabilir seviyede olan fonlar bunlar. Birinci sırayı Y E F alıyor. Yapı Kredi Portföy'ün BIST otuz. Hemen arkasından S S B C Portföy'ün BIST otuzu geliyor. H B U, onun arkasından İş Portföy'ün BIST otuzu, T I E ve dördüncü sırada da Garanti Portföy'ün BIST otuzu geliyor, G A E. Bunlar da birbirine çok yakın değerler sağlamışlar. Burada bir tek şu an için Atlas Portföy'ün BIST otuzunu yeni fon olduğu için çok fazla dikkate almamanızı öneririm. Kendini bir süre daha ispatladıktan sonra bu değerlendirmede değerlendirilebilir arkadaşlar. Bunun hemen arkasından benim en çok sevdiğim ende fon temalarından bir tanesi sürdürülebilirliğe bakıyoruz. Karşımıza yedi tane fon çıkıyor. Bunlardan da Ziraat Portföy'ün Halkbank adına çıkartmış olduğu Sürdürülebilirlik otuz şirketi yeni bir fon olduğu için değerlendirme dışında tutuyoruz. Onun dışındaki fonlara baktığımız zaman birinci sırada G Z R, Garanti Portföy'ün Sürdürülebilirlik Hisse Senedi, S S B C'nin H M S ve İş Portföy'ün ki uzunca bir süre liderliği elinden bırakmayan bir fondu, e, B I O, onun arkasından da Yapı Kredi Portföy'ün Y L E'si geliyor. Bunlar sürdürülebilirlik endeksine yatırım yapan fonlar, oldukça da başarılı olarak değerlendirdiğim fonlar. Hangi endeksi takip ediyor derseniz X U S R D endeksini takip ediyor bu fonlar. Şu an için e, Ziraat Portföy'ünkünü değerlendirmeye almadığımız için onun endeksi sıfır olarak takip edilebilir. Ve e, iştirak fonlarına şöyle bir bakalım. İştirak fonlarında bildiğiniz gibi e, Tefas'ta işlem gören üç tane fonumuz vardı. T I üç İş Portföy'ün İş Bankası endeksi. Hemen arkasından Y A S geliyor ki bu ay kaybı diğerlerine göre çok daha azdı. Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding e, iştirak ve hisse senedi yoğun fonu ve üçüncü sırada da S A S geliyor. Ak Portföy'ün Sabancı e, topluluğu şirketlerinin endeksini takip eden fonlar arkadaşlar. Bu sıralamaya da baktıktan sonra e, teknoloji fonlarına şöyle bir göz atmak istiyorum. Teknoloji fonları epey bir süredir borsanın kaybından daha fazla kayıp yaşayan endekslerden bir tanesi. X T K J S endeksini takip ediyor kısa koduyla. Bunun üzerinden grafiklerini takip edebilirsiniz. Burada en başarılı fon T T E olarak gözüküyor. Y H Z Yapı Kredi Portföy'ün Teknoloji, I C Z Ak Portföy'ün Teknoloji Endeksi. Bunların içinden T T E puan sıralaması olarak diğerlerinden oldukça ayrışıyor. Çok daha başarılı olarak gözüküyor. Bir de büyüyen şirketlere bakmak istiyorum. Büyüyen şirketler bildiğiniz gibi BIST yüzün dışında kalan büyüme potansiyeli olan şirketlere, sağlam şirketlere yatırım yapan fonlar bunlar. Bunlar dört ayrı endeksi takip ediyorlar. Burada genel olarak e, dikkate almanız gereken X tüm Y endeksidir. Bu endeksin dışındaki endeksler biraz daha spesifik endeksler, daha farklı şirketleri takip ediyorlar. Bunların içinde en başarılısı İş Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler dediğimiz ki X tüm Y'yi takip eden bir fondur. Ciddi şekilde de rakiplerinden ayrılmış. İkinci sırada gelen Z L H Ziraat Portföy'ün BIST yüz eksi otuz şirketler topluluğudur ki o da X Y U Z O endeksini takip eder. Onun dışında Garanti Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi geliyor. E hemen arkasından Ziraat Portföy'ün BIST yüz dışı şirketleri geliyor ve Ziraat Portföy'ün BIST otuz dışı yıldız pazar denilen şirket, e, fonlar geliyor. Bu fonlarda şu anda R S I değeri olarak oldukça cazip durumda gibi gözüküyor. Yerli fonlara baktıktan sonra arzu ederseniz bir de emtiaları direkt inceleyelim. Emtiaları inceleyebilmemiz için tablomuzu sıfırlayıp emtialar kısmını işaretlediğimiz anda karşımıza emtia yatırımı yapan fonlar çıkıyor. Şu anda değerleri oldukça yüksek, yatırım yapılabilir seviyenin dışında aksine kar al bölgesinde olan fonlar elinizde varsa bu anlamda değerlendirmeniz gereken fonlar. Dört çeşit tema halinde karşımızda. Önce altını bir inceleyelim. Altın fonları içinde en başarılı altın fonu Neo Portföy'ün altın fonu birinci sırada yer alıyor. Bu genel olarak bütün fonlar içinde de liderliğe yerleşmiş vaziyette. Hemen arkasından Inveo Portföy'ün altın fonu geliyor, G G K. Onun arkasından da İş Portföy'ün altın fonu T T A sıralamasıyla e, yer almış. Burada da dikkat edeceğimiz konu direkt altına yatırım yapan fonlar e, karışık. Yani altının türevlerine yatırım yapan fonların bir parça gerisinde kalmış durumda. E, bunun da sebebi faiz faktörü de devreye girmesi şu dönem için. Evet, altın fonlarını değerlendirdikten sonra gümüşe bir bakalım. Gümüşte karşımıza çıkan fonlar ki bir tane yeni katılan fon var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir değeri bulunmuyor. Kuveyt Türk de sonunda gümüş için bir katılım fonu devreye soktu. Uzunca bir süredir dile getirmiş olduğumuz bir konuydu. Katılım bankalarının katılım fonlarına daha fazla ilgi gösterip çeşitlerini arttırması gerektiğini söylüyorduk. Sonunda e, Kuveyt Türk bir katılım gümüş fonu devreye soktu. Ama şu an için henüz çok yeni bir fon. Performansını gördükten sonra değerlendirme yapmanızda fayda var. Ama e, katılımı takip eden arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Hiç olmazsa bir parçacık çeşitlenmiş oldu. T E B Portföy'ün gümüş fon sepeti birinci sırada yer alıyor, G M C. G T Z Garanti Portföy'ün gümüş fon sepeti ikinci sırada. D M G Deniz Portföy'ün gümüş fon sepeti de üçüncü sırada yerini almış vaziyette.
Ee, burada eğer değerlendirilecekse ilk üç fon oldukça iyi durumda gibi gözüküyor sıralama olarak. Ama bunlar da artık kar al bölgesine gelmek üzere olan fonlar, kararsız bölge dediğimiz bölgede. Ve emtiaların yıldızı, yani bu haftanın en fazla getiri getiren petrolüne bir bakıyoruz. Maalesef rakipsiz bir fon A E S, Ak Portföy'ün petrol yabancı fonu bu ay yüzde onun üzerinde bir getiri sağlamış vaziyette. Bunda zaten çok fazla bir alternatifimiz yok. Bu fonda dünkü değerlendirmemiz ışığında artık kar alma bölgesine çok yaklaşan fonlardan bir tanesi. Çeşitli dediğimiz cinslere baktığımız zaman burada altın, gümüş ve petrolün dışında da diğer emtialara da yatırım yapan fonlar var. Bunların başını K U T çekiyor arkadaşlar. Kuveyt Portföy'ün kıymetli madenler katılım fonu. Arkasından O T J geliyor ve e, Azimut Portföy'ün K M F'si geliyor. Bunlar oldukça başarılı ama K U T ciddi şekilde aynı zamanda bir katılım fonu, ciddi şekilde rakiplerinden ayrılmış vaziyette. Ama çeşitlendirmek isterseniz şayet ilk üç fonu dikkate alabilirsiniz. Ondan sonraki fonlar e, çok başarılı diyemeyeceğimiz fonlar, bizim yapmış olduğumuz sıralamaya göre burada bizim için önemli olan uzun süre aynı başarıyı gösteriyor olabilmesi lazım bir fonun. Evet, emtialardan sonra yabancı kaynaklı dolar getirisi olan fonlara bir bakmak istiyorum. Burada da doları seçtikten sonra yabancı hisse senetlerine bakıyoruz. Bildiğiniz gibi ben hisse senetleri dışında değerlendirmiyorum. Yabancı U S D kaynaklı fonları, burada Eurobondlar ve diğer vadeli tahviller falan da söz konusu. Meraklı olan arkadaşlarımız, ilgi gösteren arkadaşlarımız bunları da takip edebilir. Bunu değerlendirdiğimiz zaman T M G ilk sırada yer alıyor. Bunu da bir trend olarak takip edebilirsiniz. Tek tek incelemesine gireceğiz temaların. E, Ak Portföy'ün A F T'si ikinci sırada. Zaten bu iki fon e, oldukça başarılı fonlar ve listenin sürekli ilk başında yer alan fonlar. İş Portföy'ün dijital oyun sektörü girmiş enteresan bir şekilde listeye I J B. E, bu çok beklediğim bir şey değildi açıkçası. Oldukça güzel bir grafik sergilemeye başladı I J B. İstanbul Portföy'ün benim sevdiğim fonlardan biri I V Y ki blockchain'e e, yatırım yapmak istiyorsanız bana göre rakipsiz fonlardan bir tanesi. G B V Garanti Portföy Blockchain teknolojileri I V Y'ye rakip olmaya çalışıyor ama I V Y'yi tahtından indirmesi şu an için pek mümkün gibi gözükmüyor.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi genel itibariyle trendlere bu şekilde baktıktan sonra tema olarak bakalım. Hisse yoğun fonlar, yani herhangi bir temayı gözetmeden e, karışık şekilde yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Burada T M G zaten listemizin başındaydı. on altıncı sıradan girmiş ve rakipsiz bir şekilde getiri durumlarına bakarsanız zaten beş yıllıktan itibaren rakiplerinin oldukça önünde olan bir fon T M G. Bu ayki getirisi de yüzde on altı nokta yetmiş gibi rekor seviyede, e, güzel bir getiri sağladı ki üç aylıkta da zaten rakiplerinden ciddi şekilde ayrılmış vaziyette. Keza altı aylık getirileri de, e, bu şekilde gözüküyor. Genel bir değerlendirme yapıyorsanız, yani sadece teknoloji değil, bunun içinde sanayi ve hizmet sektörleri de olsun, herhangi bir temayı gözetmesin diyorsanız T M G şu anda sıralama olarak on altıncı sırada, en yakın rakibi yetmişinci sıradan girmiş, rakipsiz şekilde gözüküyor arkadaşlar. Peki listemizde başka hangileri var? G B V dediğim gibi Inveo Portföy'ün G yirmi ülkelerine, ki bu dünyadaki en başarılı ülkelere yatırım yapan bir fon. Hemen arkasından da A F A geliyor. A F A beklediğimiz performansı uzunca bir süredir gösteremeyen fonlardan bir tanesi. A F V, e, Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonu başarılı bir fon olmasına rağmen, e, listemizde gerilerde kalmış durumda. Evet, şimdi bir de sürdürülebilirliği takip edelim. Bakalım sürdürülebilirlikte ne durumdaymış. G Z V ilk sırayı alıyor. D H M Deniz Portföy ikinci sırada. K S R Kuveyt Türk'ün, e, ikinci sırada olan fonlarından. E, bunlar artık yavaş yavaş alım fırsatı verecek gibi duran, e, sürdürülebilirlik fonları. Hemen arkasından teknolojiye bakalım. Teknoloji hepinizin merakla beklemiş olduğu bir endeks. Burada A F T teknoloji fonları içinde en başarılı fon olarak gözüküyor. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler hakikaten güzel bir yönetim göstererek bütün dönemlerde oldukça iyi getiriler sağlamış bir fon. Bu ay on bir nokta doksanla rakiplerinin iki katı kadar bir getiri sağlamış başarılı fonlardan, ama şu anda, e, yatırım yapılabilir pozisyonda değil, fırsat vermesini beklemekte fayda var. Bunun yanında teknoloji endeksi, yani Nasdaq'a yatırım yapan başarılı fonlar olmasına rağmen geride kalmış fonlar ki dediğim gibi A F T bunların içinde rakipsiz, e, T E P Portföy'ün Amerika teknolojileri, Yapı Kredi'nin yayı var, maalesef oldukça gerilerde kalmış fon, G U H var, Garanti Portföy'ün yabancı teknolojileri, I D P İş Portföy'ün teknoloji karma fonu, S S P G'nin teknolojisi ve Inva Portföy'ün I R T'si maalesef e, daha arkalarda kalmış. Katılım olarak Kuveyt Türk'ün K T C'si var, O T C var, e, Q N B Finans'ın teknoloji fon sepeti ve C P U, bunlar, bu da bir katılım fonu, e, oldukça iddialı olarak girdiler ama görmüş olduğunuz gibi performans olarak e, bizim e, A F T'nin önüne geçme şansını bir türlü yaka-, yakalayamadılar. Teknoloji fonlarından sonra Metaverse'e bir bakalım. Metaverse ne durumdaymış? Burada D V T ilk sırada yer alıyor. Deniz Portföy'ün e, ki bu ay fena bir getiri sağlamamış, altı nokta on dokuz. E, burada rakipsiz denilebilecek bir fon, zaten eskiden beri, e, takip etmiş olduğumuz bir fon D V T oldukça başarılı bir yönetim gösteriyor bu tema altında. Bunun dışında meşhur fonlardan T E P Portföy, Metaverse ve Dijital, e, ve Met Garanti Portföy ve Ak Portföy M T V'si maalesef D V T'nin getiri olarak da oldukça arkasında kalmış durumdalar. E, burada en başarılı ve rakipsiz olarak D V T'yi görebiliriz. Fintech ve blok zinciri fonlarına baktığımız zaman zaten rakipsiz fonlardan bir tanesi olan İstanbul Portföy Blockchain teknolojileri oldukça iyi. Garanti Portföy, e, çaba gösteriyor ama biraz daha iddialı olması, biraz daha agresif bir yönetim tarzını benimsemesi gerekiyor galiba G B V, e, ki I V'yi yakalayabilsin. Sonunda bizim klasik fonlarımız kendi, e, yerlerine oturmuş vaziyette. Evet, yeni çıkan sağlık fonları var. Sağlık sektörü de uzunca bir süre oldukça iyiydi. E, şu anda alım fırsatı veren fonlardan biri. Ben, e, bu tür temalara çok fazla yatırım yapmıyorum. E, ama sağlık sektörünü incelememiz gerekirse de burada Garanti Portföy'ün sağlık sektörü değişken fonu, e, ilk sırada yer alıyor. Yatırım yapılabilir seviyelerde. I K L İş Portföy'ün sağlık, e, şirketleri, A P S Ak Portföy'ün, T E P Portföy'ün sağlık, T B E ve Rota'nın R P V'si geliyor. Bir de Hedef Portföy S O S kodu altında yeni bir sağlık fonu çıkarttı. Tabloda da görmüş olduğunuz gibi değerleri sıfır. E, bunu da yakın takibi alarak incelemekte fayda var. E, ama kendini ispatlamasını bekleyebilirsiniz. Robotik teknolojilere de bakalım son kez. E, robotikte durum neymiş? Çünkü, e, burada K I P var. Trive Portföy'ün robotik teknoloji değişken fonu oldukça iddialı bir şekilde çıkmıştı. Şu anda alınabilir seviyelerde gözüken bir fon ama getiri olarak istediğimiz derecede değil bu ay. Geçmiş ayların meyvesini yiyor maalesef.
Ee, ama önemli olan istikrarı sağlayabilmek ve bu sektördeki en başarılı fon olarak gözüküyor. Bu ay isimlerini vermese bile sıfır nokta doksan altı yani yüzde bir gibi bir getiri getirirken hemen bir alt sıradaki Ata Portföy'ün robotik teknolojileri bir atak yaptı. R T G ve bu ay altı nokta otuz gibi bir getiri sağlamıştı ama e, buradan da takip edebileceğiniz gibi üç aylık performansı eksi dört, e, rakipleri artıda kapatırken bu, e, ekside kapatmıştı. O yüzden işte burada bu puanlama sisteminin önemi ortaya çıkıyor. Bir aylık başarısına göre fon değerlendirmek çok yanlış olur. Piyasaya çıktığı andan itibaren göstermiş olduğu performans bizim için daha sağlıklı bir tercih sebebi olabilir. Evet, fonlarımızın değerlendirmesi bu şekilde arkadaşlar. Daha ince ayarlara girebilirsiniz. Enerjiye bakabilirsiniz, siber güvenliğe bakabilirsiniz, çip teknolojilerine bakabilirsiniz. Bunları siz kendiniz de inceleyebilirsiniz ama ben şu anda alım fırsatı veren fonlarımızı incelemeyi çok daha uygun gördüm. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.